Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizinle buz kırmaca oyunu oynayacağız. Evet ama kardeşimiz uyuduğu için ses yapmaması için <laughs> yerde oynamak zorunda kalıyoruz bu akşamlık. Hadi kim başlayacak? Yine taş kağıt makas yapalım.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Taş,
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
taş,
Taş kağıt makas.
taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Keserim.
Tamam kızım.
<laughs>
Hey bunlar.
Evet. Bu birazcık burada zor dönecek ama. Herhangi birini kırabilirmişim.
Bir dakika. Evet, herhangi birini kırabilirsin.
Evet. Sen de herhangi birini kırabilirsin bence.
Yine de o geldi. Ben de. Bir şöyle basayım. Döndür.
Döndüremiyorum. Beyaz geldi.
Üç tane.
Hayır. Bir tanesini kırabilirsin beyazlardan diyor. Bunun üstündeki penguşumuz vardı. O nerede? <laughs> Penguşumuz kaybolmuş. Artık hepsi düşünce. Normalde penguen düşünce bitiyordu oyun. Hepsini düşürebilirsin çıktı yine de.
Ee, ikimiz tek oynamış.
İkimiz de birer kere oynadık. Tekrar bana döndü işte. Ortadan düşüreyim.
Beyazlardan. Beyaz. Hadi.
Bu olayı sevmedim çok. Herhangi birini düşürebilirim.
Benim için o.
Pas mı?
Hayır.
Tekrar döndür. Evet arkadaşlar, oyunumuz tekrar ikinci kez baştan oynuyoruz. Kim başlayacak? Yine te- tekrar taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Beyaz. Bu da gitmiyor ki.
En düşmeyecek taşa vurmuşsun herhalde. <laughs> Yavaş.
Ne yapayım, düşmüyor, bekliyor.
Beyaz.
Aha, böyle. Hey.
Tamam dursun o, elleme. Mavilerden.
Ben de sarı söyleyeyim. Düşsene.
Evet, yani birisini.
Beyaz. Şunu yapayım.
Pas.
Bas.
Tekrar sende.
Tö. O.
Herhangi birini.
Hangisi?
Pas. Tekrar döndür.
Ay sen sen sen.
Beyaz döndür. İki tane düştü.
Buraya vuruyorum o düşüyor.
Ama sen tam düşürecek şeylere vuruyorsun zaten. Mavi. Az önce kim devirmişti? Ecrin mi? Ben mi?
Sen de verirdi.
Hatırlayamadım. Ben mi? Kaybetmiştim.
Başka yer kalmadı.
Mavilerden.
<laughs>
<laughs> Hangisine vursam hepsi düşecek. Hı.
Yok bu saniye.
Neyse ki düşmedi.
İstediğim birisi.
İstediğim birisi. Oho, bir bir.
Oho.
Bitti. Hadi bak. İstersen bu akşam kapanışı sen yap Ecrin. <laughs> Ecrin küstü galiba. Niye? Bugünkü oyunumuz <laughs> bu kadar arkadaşlar. Oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.